Evet, sizler için yazılılar hazırlamaya devam ediyoruz. 11. sınıflar matematik dersi 2. dönem 1. yazılı soru çözümleri yapacağız sizler için. Karşınıza gelebilecek en önemli soru tiplerinden oluşan bir yazılı hazırladık. Hepinize şimdiden başarılar diliyorum. İlk soruyla başlayalım. Birinci sorumuz bir parabol sorusu. Şöyle bir yaklaştıralım sorumuzu. Y eşittir eksi 4x artı k doğrusu y eşittir x kare artı 2x artı 14 parabolüne teğet olduğuna göre k değerini bulunuz. Bu bunlar teğet olduğuna göre arkadaşlar bir noktada birbirine değiyorlar. Yani delta eşittir 0 yapacağız çünkü tek kök var. Bu iki denklem hemen birbirine eşitleyeceksiniz. Bu tür sorularda eşitleyelim, tek denkleme dönüştürelim. X kare artı 2x artı 14 eşittir eksi 4x artı k. Eksi 4x 2x'in yanına aldım. Burası x kare artı 6x oldu. K'yı da eksi k olarak aldık. Artı 14 eksi k eşittir 0. Delta eşittir 0 yapacaktık. Delta'yı nasıl buluyoruz? Hemen yazalım. B kare eksi 4ac eşittir 0 yapacaksınız. Burada b'miz 6. 6'nın karesi 36. Eksi 4 çarpı a'mız 1, c'miz 14 eksi k. Yazdık eşittir 0. Gerekli işlemleri yapalım. 36 eksi 4'ü dağıtalım şuraya. 56 eksi 4 ile k'yı çarparsak eksi 4'ü artı 4k olacak tabii ki, eşittir 0. Şurası eksi 20 idi. Karşıya atıyoruz buradan. 4k eşittir 20 yazılır. Buradan 4'e bölünce k'nın 5 olduğunu bulmuş oluyoruz. Şimdi iki noktada kesseydi delta büyüktür 0 hatırlatalım. Eğer kesmeseydi, birbirinden ayrık olsaydı delta küçüktür 0 yapacaktık, hatırlatalım. Şimdi gelelim ikinci soruya. Yandaki şekilde y eşittir 3x kare fonksiyonun grafiği verilmiştir. OABC bir dikdörtgen, AB eşittir 2OA olduğuna göre OABC dikdörtgenin alanının kaç birim kare olduğunu bulunuz diyor. Şimdi biz buraya diyelim ki AO'ya K dersek AB 2K olur. Şimdi AB 2K oldu şurası. Şurası da K'ymış. O zaman B noktasının koordinatları K virgül 2K olur. B noktası bu parabol üzerinde olduğu için şu denklemi sağlar. Yani y yerine 2K yazacaksınız. Y eşittir 3x kare denkleminde y yerine 2K yazıyoruz. X yerine de K yazıyoruz. Yani 3K kare yazacaksınız. Buradan şunu yapalım. Bunu buraya alalım. 2K eksi 3K kare eşittir 0 bulunur. K parantezine aldık bunu da. Buradan 2 eksi 3K eşittir 0. 0 eşit dersek kökleri bulmak için K eşittir 0 olacak. Evet, şurayı da 0 eşit dersek K eşittir 2 bölü 3 çıkacak. Şimdi K 0 olamaz çünkü dikdörtgenin bir kenarı 0 birim olamayacağı için. Buradan K'yı 2 bölü 3 bulduk.
Bu dikdörtgenin uzun kenarı kısa kenarının 2 katıydı. O zaman kısa kenarımız 2 bölü 3, uzun kenarımız 2 katı 4 bölü 3. Alanını soruyor. Yani kapladığı bölge 2 bölü 3 ile 4 bölü 3'ü çarptık. Cevabımız 8 bölü 9 çıkıyor. Geldik 3. soruya. Yukarıda y eşittir x kare artı x artı 2a eksi 4 parabolünün grafiği verilmiştir. AB 5 birim olduğuna göre a değerini bulunuz diyor bize. Şimdi bu denklemin iki tane kökü var. Birini A noktasında birine x1 diyelim, birine de x2 diyelim. Şimdi AB 5 birim olduğuna göre x2'nin x1'den farkı demektir. Eşittir 5. Öğretmenim nasıl diyeceksiniz? Diyelim ki burası 4, burası eksi 1 ise 4 eksi eksi 1 yani 4 artı 1'den 5 çıkacak. Bu şekilde yapıyoruz. Birbirinden çıkarmanız gerekiyor. Sakın toplama falan yapmıyoruz. Eğer A ile B arasındaki uzaklığı veriyoruz. Zaten mesafe demek bir ifadenin iki nokta arasındaki uzaklık demek. O noktaların farkını mutlak değeri demektir. Hatırlatalım. Bir de bu denklemin kökler toplamı x1 artı x2'yi de bunun altına yazıyorum. Nasıl yazıyorum? Eksi b bölü a'yı da hatırlayalım. B'miz burada 1, a'mız da 1. Eksi b bölü a'dan eksi 1 çıkacak. Bunları alt alta toplayalım. X1'ler gitti. Buradan 2x2 eşittir 4. 2'ye böldük. X2 kökümüz 2. Şimdi x1'e ihtiyacım yok. Buradan şunu yapacaksınız. Denklemin kökünü biliyorsak getirip denklemde yerine yazıyoruz. Yani x yerine 2 yazıp 0'a eşitleyeceğim. X yerine 2 yazıyorum. 2'nin karesi 4. Artı 2 artı 2a eksi 4 eşittir 0. 4'ler gitti. 2'yi karşıya atınca 2a eşittir eksi 2'den. Her tarafı 2'ye bölünce a eşittir eksi 1 bulunmuş olur. Evet, geldik dördüncü soruya. Bakalım dördüncü soruda nasıl bir soruyla karşılaşacağız. Şöyle bir soruyu okuyalım. X kare artı m artı 1x artı 1 eşittir 0 denkleminin reel kökü olmadığına göre m'nin alabileceği tam sayı değerleri toplamı kaçtır? Şimdi bunun reel kökü yokmuş. Kök olmadığına göre delta küçüktür 0 yapacaksınız biliyorsunuz. Delta'yı da nasıl buluyorduk? Az önce söyledik birinci soruda b kare eksi 4ac ile. Burada b'miz m artı 1, m artı 1'in karesi. Eksi 4, a'mız 4, c'miz de 1, küçüktür 0 yazıyorum. Devam edelim. M artı 1'in karesini alırsak m kare artı 2m artı 1 eksi 16 küçüktür 0 yazdık. Buradan m kare artı 2m eksi 15 çıktı. Küçüktür 0. Şimdi çarpanlarını ayıralım. Burası 5'e eksi 3. Köklerimiz eksi 5 ve 3 çıktı. Hemen tablosunu yapıyoruz. Eşitsizlikte iki tane kök varsa tablo yapılır. Eksi 5 ve 3 artıyla başlıyoruz. Çözümümüz eksiler. Neden? Çünkü küçüktür 0 olduğu için denklem. M'nin alabileceği tam sayı değerleri toplamı kaçtır? Eksi 5 ile 3 arasındaki sayılar. Yani eksi 4, eksi 3, eksi 2, eksi 1, 0, 1 ve 2. Bunları toplarsak 1 ve 2'ler sadeleşir. Cevabımız eksi 7 olacak. Evet, geldik 5. soruya. X kare artı y kare eksi x eksi y eşittir 0. X artı y eşittir 1 denklem sisteminin çözüm kümesini bulunuz diyor bize. Biz öncelikle bunları bir alt alta toplayalım. İkinci dereceden iki bilinmeyen denklemlerde çözümler farklı farklı metotlarla yapılır. Buradan ne çıkıyor? X kare artı y kare eşittir 1. Peki x kare artı y kare yerine şunu yazabilir miyim? X artı y'nin karesi eksi 2xy yazabilirim. Eşittir 1. Şimdi x artı y'yi de 1 vermiş zaten. Buraya 1 yazınca 1 eksi 2xy eşittir 1. Buradan eksi 2xy eşittir 0 çıkar. Çünkü 1'i karşıya atınca 0 çıkacak. Peki 0 çıkması için ya x'in 0 olması lazım ya y'nin 0 olması lazım. Eğer x 0 ise x 0 ise x artı y 1'di. O zaman y 1. Eğer y 0 ise x 1 olmak zorunda. Demek ki çözüm kümemiz arkadaşlar, çözüm kümemiz 0, 1 ve 1, 0 olmak durumunda. Şimdi geldik 6. soruya. X kare eksi 2y kare eksi 3x artı 2 eşittir 0. Y kare artı 2x eksi 7 eşittir 0 denklem sisteminin çözümünü bulunuz diyor. Burada da yapmamız gereken şu, yani her ikinci dereceden iki bilinmeyen denklemlerde aynı metotla çözmüyoruz. Farklı farklı yaklaşıyoruz. Şu alttaki denklemin iki katını alalım. Üsttekini aynı yazıyorum. X kare eksi 2y kare eksi 3x artı 2 eşittir 0. Alttakinin iki katını aldım. 2y kare artı 4x eksi 14 eşittir 0. Alt alta topladım. Y kareler gitti. Buradan x kare artı x eksi 12 eşittir 0 çıktı. Çarpanlarını ayırıyorum. Şurası 4'e eksi 3. Demek ki x eşittir eksi 4, x eşittir 3 çıkıyor. Peki tutalım şu denklemde x yerine eksi 4 yazıyorum. Buradan y kare eksi 4 yazınca eksi 8, eksi 7 daha eksi 15 eşittir 0. Buradan y kare eşittir 15, y eşittir artı eksi kök 15. Diğer taraftan bu sefer x yerine 3 yazıyorum. Şurada 3 yaz, 6 yapar, 7 çıkar 1. Yani y kare eksi 1 eşittir 0. Buradan y kare eşittir 1, y eşittir Artı eksi 1. Peki çözüm kümesini yazalım. Ne bulduk? Eksi 4'e karşılık kök 15 virgül eksi 4'e karşı bir de eksi kök 15 bulduk. Sonra 3'e karşılık eksi 1 bulduk. Bir de eksi 1'e artı 1 bulmuştuk. Bu şekilde çözüm kümesini yazıyoruz. Tablette biraz sorun olduğu için yazmakta bazen zorlanıyorum. Onun için arkadaşlar şimdiden kusurumuza bakmayın. Geldik 7. soruya. Şimdi eşitsizliklerle ilgili bir sorumuz var burada da. Eşitsizliğinin çözüm kümesini bulunuz. Şimdi eşitsizliklerde çözüm yapılırken biliyorsunuz denklemin kökleri tek tek bulunur. Yani şurayı sıfıra eşitliyorum, burayı sıfıra eşitliyorum, şurayı sıfıra eşitliyorum. X eşittir ne çıkıyor? 7 çıkıyor, 2 çıkıyor ve 3 çıkıyor. Hemen çözümlerini yapalım. Tablosunu çizelim. Ne çıkmıştı en küçük kök? 2, 3 ve 7. Tabii şu çift katlı bir kök. O zaman iki tane çizgi çiziyoruz. Hemen şunları işaretledik. Bakıyorum. Artı, eksi, aşağısı da artı zaten. Demek ki eksiyle başlayacağım. Eksi, artı artı, eksi yapacağız. Çözüm kümesini yazalım. Çözümümüz şuralar. Yazalım o zaman. Çözüm eşittir. Eksi sonsuzdan 2'ye kadar birleşim. Arayı atladık. 7'den artı sonsuza kadar küçüktür 0 olacak bizim çözümümüzün sonucu. Geldik 8. soruya. Eşitsizliğinin çözüm kümesini bulunuz. Bu tür bir soru mutlaka karşınıza gelir. Az önce çözdüğümüz sorudan da gelebilir. Şuranın kökü 4 biliyorsunuz. Şurası eksi 6 0 eşitleyince şurayı da çarpanlarına ayıralım. X x. Eksi 5'e eksi 1 yapıyorum. Yani kökümüz buradan 5 ve 1 çıktı. Hemen tablosunu yapalım. 4 kökümüz vardı. En küçüğümüz eksi 6, sonra 1, sonra 4, sonra 5. Şimdi burada da dikkat edelim, eşittir olduğu için payın köklerini alabiliriz. 6 ve eksi 6 ve 4'ü alıyoruz. Onun için buraları karaladık. Şimdi işarete bakalım. Artı artı, payda da artı olduğu için artıyla başlıyoruz. Artı, eksi, artı, eksi, artı diye işaretledik. Çözümler artılar, yani şuralar. Şurası, bir de şurası. O zaman yazalım. Çözüm. Eksi sonsuzdan eksi 6'ya 6'yı alıyoruz. Kapalı parantez. Bileşim. 1 açık 4 kapalı aralığı.
Bileşim 5'ten sonsuza. Bu şekilde bir çözüm yapmış oluyoruz. Şimdi bir de eşitsizlik sistemleri karşımıza gelebilir. Bir de onunla ilgili bir sorumuz var. Onu da çözelim. Eşitsizlik sisteminin çözüm kümesini bulunuz diyor bize. Hemen şu ikisini karşıya atıyorum. Attım x kare. Artı 3x eksi 3x olarak geçti. Eksi 2x. Eksi 6 artı 6 olarak geçti. Artı 1. Büyük eşittir 0 çıktı. Bir de burada da şunu bu tarafa atalım. Buradan x kare eksi 2x artı 2x olarak geçti. Artı 3x. Eksi 1 artı 1 olarak geçti. Eksi 4. Bu da küçüktür 0 yazdık. Şimdi zaten şurası x eksi 1'in parantez karesi büyüktür ve eşittir 0. Buradan x eşittir 1 çıkıyor ve çift katlı bu. Şurada ise xx 4'e eksi 1. O zaman köklerimiz x eşittir 4, x eşittir eksi 4 ve 1. Şimdi 3 tane kökümüz var. Şuna birinci denklem diyelim, buna ikinci denklem diyelim. Birinci denklem ve ikinci denklem için iki ayrı tablo yapacağız. Kökümüz eksi 4, 1 çıkmıştı. 1 bir taneymiş. Onu düzeltelim. Şöyle şunu sileyim. Evet. Birinci denklem için arkadaşlar çift katlı kök 1'di. Bu bizim çift katlı kökümüz ve içini karalıyoruz. İkinci denklem için x de tek katlı kök ve ikisini de almıyoruz. Şimdi birinci denklemde zaten artıyla başlıyoruz. Her yer artı olacak. Çift katlı kök olduğu için şurada her iki tarafta da işaret değişmiyor. Şu bizim bir çizgimiz, işaret değiştirmiyoruz. İkinci denklemde de yine artı, eksi, artıyla devam ediyoruz. Birinci denklem büyüktür 0 olduğu için şunların hepsi. İkinci denklem küçüktür 0 olduğu için eksiler alınır. O zaman çözüm kümemiz eksi 4'ten 1'e. 1'i almıyoruz çünkü birinci denklemde alabiliyoruz, ikinci denklemde alamıyoruz. Bu şekilde bir çözüm söz konusu. Evet, 10. soruya bakalım şimdi.
Burada da ne diyor? Y eşittir fx fonksiyonun grafiği verilmiştir. Buna göre 5 eksi fx çarpı f x eksi 3 büyük eşittir 0 eşitsizliğini sağlayan en büyük 3 pozitif tam sayının toplamı kaçtır diyor bize. Şimdi bu tür sorular zorlanabileceğin soru tipleri. Buraya dikkat edelim. Şimdi benim çözümüme dikkat edin. Bu fonksiyon fx fonksiyonu nerelerde 0 oluyor? Eksi 7'de 0 oluyor. Eksi 1'de 0 oluyor. Bir de 4'te 0 oluyor. Tabi burada 4'te çift katlı kök var. Ona dikkat edelim. Çünkü teğet olmuş x eksenine. Peki f x eksi 3 için bize sorduğu için şöyle düşüneceksin. X eksi 3'ün eksi 7 olması için x kaç olmalı? X 4 olmalı değil mi? Burada x eksi 3'ün eksi 1 olması için x kaç olmalı? X 2 olmalı. Peki x eksi 3'ün 4 olması için x kaç olmalı? X burada da 7 çıkacak. Bunları bulduk. Tabi bu çift katlı, unutmayalım. Bir de buranın kökü var. Şurayı 0'a eşit derseniz x eşittir. Bir de 5 geliyor. Ona da dikkat edelim. Şimdi devam edelim. Tablosunu yapıyorum. Küçükten büyüğe doğru sıralayalım. 2 var. 4, 5 ve 7. 7 çift katlı. Diğerleri tek katlı kök. Arkadaşlar şöyle işaretledik. Şimdi işaretlemeyi nasıl yapacağız? Şu denklemimiz zaten eksiyle başlıyor. Tamam. Bu denklemimiz için sağdan artıyla geliyor. Çünkü pozitif değerlerle geliyor. Çarpı artı diyoruz. Artı çarpı eksi. Eksiyle başlayacağız demek ki. Eksiyle başladık. Çift katlı olduğu için burada da eksi. Artı, eksi, artı. Bir de eşittir olduğu için bütün şunların içini karalıyoruz. Çözüm büyüktür sıfır olan yerler, yani şuralar. Ne demişti? En büyük 3 pozitif tam sayının toplamı kaçtır? Burada bir kere 5 var. 7 de var. 7'yi de alabilirim. 7 de çünkü 0 oluyor. Bir de 4 var. Bu taraftan almama gerek yok. Çünkü en büyük 3 pozitif tam sayının toplamı kaçtır diyor. Toplayalım bunları. 16 yapacak cevabımız. Evet, geldik 11. soruya. Belki bazı okullarda çember işlenmiştir. Belki çemberden ilgili bir soru çıkabilir. Onun için bir soru ekledik biz de. Şimdi şekildeki O merkezli çeyrek çemberde O, A, B, C dikdörtgeni verilmiştir. DC 4, OC 2 şekil üzerinde zaten gösterilmiş.
Buna göre x kaç santimetre olduğunu bulunuz diyor. X de E ile B arasındaki şu kısa mesafe. Şimdi buranın yarıçapını dikkat ederseniz 6 oluyor mu? Oluyor. Yapmanız gereken çembere değen noktaya bir tane hemen yarıçap çizmek. Bu çizdiğim de yarıçap olduğu için buraya da 6 yazdım. Sonra şurada bir Pisagor yapabilirsiniz. Bakın şurası da 6 değil mi? Şurası da 6 OA. Şu karşı da mutlaka 6 olmak zorunda. C'den B'ye kadar. Şimdi biz buraya K diyelim. Şurada bir Pisagor yapalım. Çünkü burada dik açımız var. Buradan K kare artı 4'ün karesi eşittir 6'nın karesi. Pardon 4 değil 2'nin karesi. Buradan K kare artı 4 eşittir 36. Buradan K kare eşittir 32. K kök 32. Yani arkadaşlar 16 kere 2 olduğu için 4 kök 2 diyoruz. K'yı bulduk 4 kök 2. Peki x ne olur? X de 6 eksi 4 kök 2 olacak mı? Evet. Evet, soruların çözümlerini sizler için bitirdik. Umarım sizler için verimli bir çalışma olmuştur. Kanalımıza destek olmak için abone olursanız, takip ederseniz bize destek vermiş olursunuz. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.